Fatma yüzün güzel olmuş. Hulusi'ninki de güzel olmuş. Hulusi Fatma dönüyor. Fatma sen neye bindin? Deve mi? Hulusi sen de mi deveye bindin? Fatma o ne? Hangi hayvan? Horoz. Fatma horoza bindi. Nasıl, güzel mi bura? Eğleniyor musunuz? Hadi gelin bir de eve girelim. Bak orada ev var.
Anne arabalar da var orada.
Tamam, oraya da geçeceğiz. Burada küçücük bir ev. Bakalım içinde ne varmış?
Ne biçimmiş?
Aa, <laughs> çok güzel.
Abi.
Oturma yerleri var. Aa, çok rahat. <laughs>
Evet. Keyifli ya. Gel anne ben de.
Fatma beyaz bir ata bindi. Hulusi, o ne? Niye bindin? Aa, çok güzelmiş bu da. Ördek mi Fatma o?
Efendim?
Ördek mi o?
Evet.
Bak burada ne var başka bak. Bak gelin bak buraya da binin. Gel. Gelin hadi. Hulusi buraya bin. Evet, tahterevalliye bindiler. Oo, çok güzel. Yavaş. Nasıl? Güzel mi o da?
Çok güzel.
Kay bakalım Fatma. Hoppa. Hulusi sen de kay anne. Bu da küçük bir kaydırak. Hadi kay bakalım. Hoppala. Fatma diğer kaydırağa geçti. Hoppa. Kay Fatma. Huu. Gelin hadi. Gel Hulusi. Burada da güzel bir salıncak var, iki tane. Hulusi Fatma'yı sallıyor. Hoppa.
Ben kendim sallanırım. Anne. Anne bir de
Seçin bakalım birini.
Fatma traktöre bindi. Hulusi de motora bindi. Sevmedi onu. Gel gel sür hadi.
Neydi? Ben şuna bindim.
Fatma nereye gitti? Fatma küçücük bir araba bulmuş kendine.
Çok güzel bak. Değil mi? Burası masa bisiklet bulmuş.
Hulusi'ninkine bakalım. O da güzelmiş. Ha, çarpıştılar. <laughs> Ha. Hoppa. Trambolin burası. Burada top havuzu var.
Gel şuradan çıkalım. Ben motordan çıkacağım.
Bura neymiş? Gelin. Bura top havuzuna çıkıyor. Aa, Hulusi onu nereden getirdin?
Ben bundan
Hulusi top havuzuna motorla giriyor.
hayır bilirsin. Tamam.
Annem ne yaptın onu niye?
Ben sana bir şey göstereceğim.
Annem ne yapıyorsun? Aa, arkadaşlar bakın ne yapıyor Hulusi ya?
Anne çıkalım.
Getir annem, olmaz o.
Gel şuraya. Anne. Anne.
Fatma burada büyük bir kaydırak var bak. Hulusi de çıkıyor.
Wow.
Ay, yavaş yavaş olun. Gelin bakalım çocuklar. Gel. Hulusi beyaz bir araba buldu. Çok güzelmiş o araba.
Gel benim o.
En son burada bitirelim mi? Bakın gelin şuraya gelin. Top havuzuna gelin.
Tamam.
Evet burada böyle.
Gel anne şuraya. Anne şimdi ben oradan geleceğim.
Top havuzunda bitiyor.
Siz oraya gidin, ben geleceğim. Nereye geleceğim?
Fatma nerede? Fatma oradan çıktı.
Ya öyle yapma.
Hulusi.
Anne yapma.
Hayır annem atma. Kay bakalım Fatma. Hoppala. <laughs>
Abla hadi.
Hadi bay bay deyin arkadaşlara.
Bye bye.